Merhaba, bugün sizlerle Saray Mutfağı'nda yine tarihten gelme çok özel bir lezzetle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Balkanlardan çokça bildiğimiz, gittiğimiz zaman gidenler tadına baktığı, çok lezzetli, hafif böyle içimizi baymayan bir tatlı olsa da yesek dediğimizde aklımıza gelebilecek çok özel, meyveli bir tatlı tufahiye yapıyoruz. Tufahiye, e, dediğim gibi Bosna'ya gittiğiniz zaman çokça karşınıza çıkan ama aslında Osmanlı'ya ait özel bir lezzet.
Tabii bu arada Bosna'ya gittiğinizde yıllar evvel tufahiye'yi size ilk kimin yedirdiğine de bence ismen zikretmenizde fayda var.
<laughs> Hemen oradan bir nemalanma. Tamam, olur. Elbette Talha Uğurluel ile beraber yaptığımız gezilerde, e, yemiş olduğumuz tatlı.
Yani memleketiniz Isparta'da tufahiyeyi bilmiyordunuz.
Elbette ki bilmiyorduk. E, gittiğimizde öğrendik ama gerçekten <clears throat> gerçekten Bosnalıları tebrik etmek lazım. Çünkü biliyorsunuz kahve olarak e, Osmanlı kültürünün e, birçok özel lezzetini saklamak ve sahiplenme konusunda bizden çok daha başarılılar biliyorsunuz. Kahve içmezler, efendim, pardon, çay içmezler, kahve severler. Yanında e, lokum ikram ederler. E, o yüzden bizden çok daha başarılılar. E, bu tatlı da o açıdan bizim için önemli. Tufahiye hafif bir tatlı sevenler için.
Tufahiye nedir?
Tufahiye Arapça elma demek. Yani elmadan yapılan tatlı manasına geliyor muhtemelen. O yüzden biz de bugün hafif bir tatlı yapmak istiyoruz. Benim sevdiğim tatlı tarzı. Malum ben biraz böyle şerbetli tatlılardan çok hoşlanmıyorum.
Valla ben her türlü tatlıya bayılırım. Sütlü, meyveli, şuruplu.
Her türlü olur.
Yani hepsi olur bana. Meyveli tatlı anlamında da tufahiye bence mükemmel bir tatlı.
Çok lezzetli. Çok lezzetli.
Çok güzel hakikaten. Ee, şimdi o zaman önce malzemelerimizi bir öğrenelim.
Neler var?
Neler var?
Elmamız var. Elmamıza e, bunları malum şerbette biraz haşlayacağız. O yüzden elmamıza biraz aroma vermek için limonumuz var bir tane. Elma dilediğimiz kadar olabilir. Herkes kendi.
Nasıl ya? Ya bayağı bildiğin tatlıya limon mu koyuyoruz?
Evet evet, tatlıya limon koyuyoruz.
Ben çocukken mahallemizde bir macuncu amca vardı. Rahmetli oldu.
Hı hı.
Osmanlı macunu yapardı. Macunu o e, çubuğa dolar dolar en son böyle limonlu bir suya sokup çıkarırdı.
Evet.
Ben derdim bu nasıl bir şey ama çok hoşumuza giderdi.
Ama bu her zaman geçerlidir. Lezzetleri, e, bu her zaman geçerlidir. Lezzetleri patlatmak için zıddıyla birlikte e, meç etmek lazım. Yani bazen mesela ballı tavuklar yedik Afrika'da hatırlarsanız.
Ya Ballı Mahmudiye yaptınız siz saray mutfağında.
Ha, evet. Gerçekten çok lezzetlidir. Ee, Osmanlı mutfağında zaten bu elma gibi, ayva gibi daha nötre yakın lezzeti olan meyveler çok çok kullanılır. Biz çok uzatıyoruz yalnız, bu çene bitmez. Biz yemeğimizi yapalım isterseniz.
Ya şimdi e, takip edenler diyecek Allah Allah saray mutfağında Talha Uğurluel yoktu. Yoktu da şimdi ben Bosna üzerine tarih atölyesi yaptığım için e, pazar günleri tarih atölyelerimizde yayınlanıyor.
Evet.
Gezikitap nokta com'dan canlı ya da e, canlı olmayarak tekrar izleyebilirsiniz. Bosna'nın meşhur tatlısı Gülfidan Hanım'dan ben rica ettim. Ya dedim ben Bosna atölyesi yapıyorum. Bu atölyede de ben Bosna'nın o cevabi denilen kebabı, ondan sonra cevizli baklavası, o Lütfi'ne kafede boşnak böreği, sonra Blagay'daki işte ızgaradaki alabalığı falan bayağı bir şey anlatıyorum Bosna'nın mutfağı hakkında.
Böreği, boşnak. Hı hı.
Bu tufahiyeyi dedim bir yapsak, hani bilmeyenler de öğrense.
Evet, trileçe düşünmüştük ama trileçe zaten artık çokça bilinen.
Hı.
Onu da yaparız gene. Yani çeşni olur e, kanalda görmek isteyenlere. Onu da lütfedeceğim, yapacağım inşallah. Ama e, bu bence çok orijinal.
Şimdi dört tane elmamız var.
dört, üç.
Bu,
Herkes kendi e, evindeki insan sayısına göre.
bu elmaların dördü de içi oyularak mı hazırlanacak yoksa üçünün içini oyup bir tanesinin içini iç malzemesini yapacaksınız?
Bu tamamen e, şeye bağlı, insan yani yapan kişinin le, damak lezzetine bağlı. Ben onu hep söyleyeceğim zaten. Diyeceğim ki isteyen içine iç malzemesi olarak ayva da koyabilir, elma da koyabilir. Ama elmaları öncelikle soyacağız. Ondan sonra içlerini oyacağız. E, daha sonra bir iç malzeme hazırlayacağız. Bunu, evet, o birazdan.
Az sonra.
Ama malzemeleri bir sayalım isterseniz.
Ya ben var ya <laughs> çok tez canlıyım. Evet, sayalım ha.
Şimdi öncelikle e, limonumuz, elmamız var.
Limon, dört elma.
E, balımız var. Balla yapacağız tatlımızı. E, bir, bir bardağa yakın şekerimiz var. iki yüz milimlik bir bardak, yapanlar anlayacak. E, yüz gram kadar cevizimiz var. Çok az bir yemek kaşığı tereyağımız var. Bir yemek kaşığı reçelimiz var. Herhangi bir reçel olabilir. Hiçbir önemi yok yani. Bizde gül reçeli vardı. Ben gülün aromasını sevdiğim için Talha Bey siz de çok seversiniz.
E, tabii Ispartalı olunca oradan kayınvalide gönderiyor tabii annesi.
O yüzden <laughs> aynen şanslıyız. Ee, bir de en önemlisi baharatlar var. Osmanlı lezzeti.
Evet, Osmanlı mutfağının, yani bunları bilmediğiniz zaman işin püf noktası bilinmemiş oluyor.
Vazgeçilmez. Aynen. Ne var? Çubuk tarçın var. Karanfil var. Ee, o elmaları...
Bir dakika ben söyleyeceğim öbürünü. Kakule değil mi o?
Evet, kakule.
Kakule ha.
Kakulemiz var. Az koyacağız çünkü kakule çok...
Ya bununla, bununla Filistin'de, Kudüs'te bir kahve yapıyorlar. Kakuleli kahveler yapıyorlar.
Evet. Araplar kahveyi kakuleli yaparlar Talha Bey. Çünkü bunun aromasını çok seviyorlar. Biz böyle azıcık ezeceğiz bunu. Bakın içinde küçücük tohumları var. Bunu açtığınız zaman aroması daha patlıyor.
Biz bunu, biz bunun kabuğunu ve tohumlarını hepsini bir mi kullanacağız?
Tabii.
Sonra çıkaracağız biz bunu şeyden, şerbetten.
Hmm.
İçinde kalabilir. Az koyacağız yalnız, aroma çok güçlü bir aroma ve karanfil koyacağız. Zaten Osmanlı şerbetlerinin çoğunda bu görmüş olduğunuz üçleme kesin olur.
Vardır bunlar. Ben karanfilin hastasıyım zaten. Gün içinde böyle bilgisayarımın başında okurken, çalışırken, yazarken ağzımda muhakkak böyle birer tane gezdiririm ben.
Hı hı. Evet, insan, e, tabii karanfil de insanın, e, şeker, e, regülasyonu için çok önemli.
Şeker öyleymiş.
Yani vücut şeker dengesini
Ağız kokusunu alıyor, ne bileyim ağzı tatlan. Ben bayılıyorum ya.
tarihte atalarımız hocam bu, e, özellikle tatlılara, e, tarçın koymakta falan sebepsiz değil yani. Hem karanfil hem tarçın. İkisi de şeker dengesini korumada çok başarılı.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Lezzet malzememiz bu kadar.
Malzemeler bu kadar.
Çok basit. Hemen ne yapacağız? Bunları öncelikle elmalarımızı soyarak başlıyoruz. Soyacağız ve içlerini oyacağız. Çünkü bir iç malzeme hazırlayacağız içine koymak için.
O zaman malzemeleri aldık. Birazdan yemeğin tarifinde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Evet, Gülfidan Hanım gördüğümüz gibi o çalışkanlığı ve hamaratlığıyla elmaları soymaya başladı.
İşler çok kolay artık. Gördüğünüz gibi böyle soyucular var.
Evet, o cihazla dedem de soyar elmayı.
<laughs> Bu arada bu elma kabuklarından çok güzel kış çayı olur.
<laughs>
Malum havalar soğuk. Biz zor bir dönemden geçiyoruz. Korona gibi bir hastalıkla mücadele ediyoruz.
Evet, ben yıllar önce daha bu konferanslara falan yeni başladığımda yirmili yaşlarımdayım. Ona bir opera sanatçısı benim konferansıma gelmiş. O beni programdan sonra çekti. Dedi ki ses telleriniz çok kötü. Bir, diyafram nefesi almıyorsunuz dedi.
Hmm.
Onu kullanın. İki de bu elma kabuğundan çay tavsiye etti bana.
Evet, ya elma ya da ayva.
Bu dedi bayağı bir sıcak suyun içine elma kabuklarını atın dedi.
Evet.
Bir de elmanın göbeğini de atabilirsiniz dedi. Yani elmayı yedikten sonra bizim çöpe attığımız kısımları kastediyor.
Hı hı. Şimdi işte benim bu çöpe atacağımı düşündüğünüz kısımlar.
Evet, atmayacağız. Kuzine sobamızın üzerindeki e, güğümdeki sıcak suyun içine atarak ben o göbekle kabukları afiyetle içeceğim.
Aynen.
Ses tellerime iyi gelecek.
İçine limon koyabiliriz, zencefil koyabiliriz.
Pazar günü Tarih Atölyem'de gıcır gıcır bir sesim olsun diye.
Evet. İçine oyuyoruz demiştim hatırlarsınız Talha Bey.
Hı hı.
Niye oyuyoruz? Çünkü içine bir iç malzeme koyacağız. Cevizli, bu cevizle ve balla yapacağımız bir iç malzeme hazırlayacağız. O yüzden içlerine bu şekilde oyuyoruz. Tabak oyucunuz varsa rahat edersiniz. Maalesef bende yok. Ben bu eve yeni taşındığım için birçok malzemem Daha henüz kutularımdan çıkmadığı için inşallah bulursam yapacağım.
O Gülfidan Hanım, e, elmaları oyma işi baya baya tamamlanmış. O nedir ya? Elmaya baya bir güzel limonu sıkıp sıkıp sürüyorsunuz.
Evet, çünkü limon hızlı kararır Talha Bey, bu kapkara olur. Biz limon, e, elmamızı böyle biraz sarı istiyoruz rengini. Sarı kalabilmesi için hatta şerbetimize de ekstra bir limon koyacağız biliyorsunuz.
Doğru. Elmayı koparıp böyle ısırdığınız zaman bir köşeye koyduğunuzda ısırdığınız yer hemen böyle kahverengi oluyor.
Kararır. Aynen, kahverengi olmasını istemiyorsak ne yapacağız? Hemen daha soyarken bir yandan hanımlar veya yemek yapanlar çok iyi bilirler. Kereviz için de aynı şeyi yaparız. Kereviz de öyledir. Hemen kararır. Kararmasın diye böyle limonla banyo yaptırıyoruz.
Ha. Sonra bizim tatlıdaki elmalar böyle beyaz beyaz kalacaklar.
Beyaz kalacak. Beyaz görmek istiyorsak böyle.
Tamam. Püf nokta böyle bir şey.
Aynen öyle.
Aa, bu arada çok güzel.
Elma çayımız.
Elmalar, hı, kabuklarımız konulmuş.
İçine tarçın çubuğu atacağız.
Hı, pek bir güzel.
Karanfil atacağız. Limon koyacağız.
Ş- şeffaf çaydanlığınız da pek güzelmiş. <laughs> Kırmızı kırmızı elma kabukları hemen kendini belli ediyor. Ne koyacağız içine başka? Tarçın.
Tarçın koyacağız. Tarçın çubuğundan.
Bu şeye benzedi.
Karanfil koyacağız.
Televizyon programlarında aynı anda iki üç yemek yapıyor ya hani <laughs> programcılar. Onun gibi.
Evet.
Aynı anda hem tufahiye hem elma çayı öğrenmek istiyorsanız bizden ayrılmayın. <laughs> Evet, çok güzel.
Gibi. Aynen öyle. Kış günü gerçekten bu bir e, koruma anlamında iyi bir çay. Biz çok içiyoruz biliyorsunuz. E, hafif bal sonra içerken ama ılıkken lütfen. Balı çok ısıtmak biliyorsunuz sağ, çok sağlıklı bir şey değil. Özelliğini yitiriyor.
Evet.
Oyuyorum şu an elmaları.
Kuzine sobanız varsa, üzerinde de bir güğüm varsa oradan sıcak suyu direkt bu kabukların üzerine dökerek dünyanın en güzel boğaz rahatlatan, e, çayını yapabilirsiniz.
Alıp çayını
Ne yaptın, kestin? E, e hani bunu oyacaktık içine, dört tane olmayacak mıydı bunlar?
keseceğiz. Biz üç yapıyoruz Talha Bey. üç yapacağız. Üçünün içini, üçünün içini <laughs> dolduracağız ama burada rendeleyeceğiz ya bir de pişireceğiz cevizle birlikte.
Ha, bu dördüncü elmayı rendeleyeceğiz.
Tabii.
Bu elmanın gövdesi diğer üçüne iç malzeme mi olacak?
İç malzeme olacak. Kuru üzüm de yapabiliriz.
Ha.
Ayva yapabiliriz. Hatta kırmızı renk istiyorsak ayvanın çekirdeklerini çıkarırız. Haşladığımız o suya koyarız. O zaman kırmızı renkli bir e, şurubumuz olur.
Diyorsun ki Manisa'dan evlendim.
Elmalarımızı da
Neden Manisa Sultanisi'nin kuru üzümünü neden kullanmayayım diyorsun.
kullanmayın. Tabii, neden olmasın.
Evet.
Evet, şimdi bunu rendeleyeceğiz bu elmanın bir tanesini. Ve elmalarımızı ilk olarak şerbete koyup haşlayacağız. Ama biraz koyu bir şey olacak. Ee, şerbet olacak. Bu arada e, bunu bir Bosnalı aşçıdan öğrendim.
Ha, onu soracaktım.
Tufahiye yapmayı.
Şimdi siz Bosna'ya birçok kez gittiniz. Hatta Bosna'ya bir gidişinizde harem üzerine konferans verdiniz.
Evet. Doğru. Doğru.
Simultane çeviri yapıldı ama.
Evet, gerçi biraz zorlandılar benim hızlı konuşmama yetişmekte ama e, biraz mağdur ettik çevirenleri.
Gülfidan Hanım Muhteşem Yüzyıl'ın izlendiği dönemde, e, Bosna'ya çağrıldı ve Osmanlı kadınını anlatması istendi kendisinden.
Anlatmıştım, evet.
Evet. Peki orada siz de boş durmadınız.
Haremi Hı hı.
Bizzat Boşnak aşçılardan bu tufahiyeyi onlardan dinlediniz.
Aynen.
Farkı var mı Türkiye'dekilerden?
Yani çok ufak e, nüanslar var ama genel anlamıyla biz ortak yapıyoruz lezzetleri. Baklava da öyledir, trileçe de öyledir. Aşağı yukarı biz ortak yapıyoruz. Ama orada çok enteresan bir şey olmuştu. Ben şeyi sordum. Tufahiye ne demek? Ee, bilmiyordu <laughs> karşımdaki ne, bilmem.
Karşınızdaki köklü, kallavi, boşnak aşçı kelime anlamını bilmiyor değil mi?
Boşnak, aşçı. Evet evet yani ne olduğunu nasıl olduğunu benden iyi bilir illaki ama.
Yani aslında teffah elma demek. Tufahiye elma tatlısı aslında Arapçadan geliyor. Yani Osmanlı'da bu Arapça ismi kullanmış.
Doğru.
Tufahiye ve bu şekilde Boşnaklara da geçmiş. Şimdi Türkçe de bilmiyorlar aslında.
Tabii.
Camilerinde Türkçe bir ilahiler, o sordum sarı çiçeğe falan bir söylüyorlar, bir söylüyorlar ama hiçbir anlamını bilmiyorlar.
<laughs> Evet, bu tufahiye de öyle olmuş. Geleneksel tabii onların kültürünün artık temeli olmuş. Bütün restoranlarda gittiğiniz zaman boşnak tatlısı ne var elinizde deseniz triliçe derler ve tufahiye var derler. Ve çok da güzel yapıyorlar. Gerçekten mükemmel. Lezzetine bayıldım. E, bizde yok biliyorsunuz. Biz unutmuşuz bu lezzeti ama çok güzel yapıyorlar.
Bu Blagay'da kalbur bastı da yapıyorlar. Blagay Tekkesi'nin oradaki restoranlar o şekilde var, hamurlu hamur.
Evet. Baklava da var. Çok lezzetli baklavalar var.
Baklava için yer söylüyorum, reklama girecek ama e, Travnik'te Fatih'in atını suladığı Göksu Deresi'nin kenarında Lütfina teyzenin kafesine gitsinler.
Süper.
Kahve yanında cevizli baklava.
Baklava. Baklava zaten cevizlidir. Osmanlı baklavası biliyorsunuz.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz? Bu elmaları rendeleyeceğiz. Sonra şerbetimize başlıyoruz. Ko- koyu bir şerbet hazırlayacağız. Limonlarımızı da keselim ki hazır olsun. Sonra bu elmaları da rendeleyip şeyle beraber, iç malzemeyle beraber hazırlayacağım.
Şimdi Gülfidan Hanım ocağın başına geçti. Ne yapıyorsunuz şu an Gülfidan?
Talha Bey, şu an tam iki buçuk bardak iki yüz milim. İki, yani şimdi bardaklar da biliyorsunuz boy boy oldu.
Hı hı.
O yüzden e, iki, iki buçuk su bardağı su.
İki buçuk su bardağı mı? Çünkü, çünkü ben öbür türlü anlamıyorum. O gram hesapları bilmem ne.
Evet evet bilebileceksiniz.
Gıcık oluyorum.
O yüzden iki yüz milimlik, burada hatta böyle bardaklar var ölçülü. iki yüz milimlik iki buçuk su bardağı su kat.
Tamam. İki buçuk su bardağı normal bildiğimiz çeşme suyu mu koyuyoruz?
Şimdi no, içme suyu, kaynar su. Hani tabii normal su da koyup kaynaması da beklenebilir. Dünyanın sonu değil. Bir bardak iki yüz milimlik yine şeker.
Tamam. Bir su bardağı şeker mi attık içine?
on tepeleme yemek kaşığı ya da iki yüz milimlik bir bardak şeker. Ve
Benim anlayacağım tabirle bir su bardağı şeker attık.
bir su bardağı şeker.
İki, iki buçuk su bardağı su, bir su bardağı şeker.
Bir tane limonumuz vardı. Dilimledik, çekirdeklerini çıkardık. Attık.
Bu bir limonun dilimlenmiş hali.
Dilimlenmiş hali. Bir tane limon. İri bir limon da o ama.
Hı hı.
Şimdi ne kaldı?
Bu nedir, biz şimdi ne yapıyoruz böyle limon, şeker? Limonata yapıyor sanki ya.
Hayır hayır, limonata yapmıyoruz. Şerbetini yapıyoruz. Elmaları içine koyup bunun içinde haşlayacağız.
He.
Şimdi diyecekler, e, belki sizin de aklınıza geldi. Bu elmaları böyle koyacağız içine ama yarısına kadar gelecek bu su.
Siz yalnız çok böyle alçak bir tencere kullandınız.
Az.
Hiç derin değil bu.
Evet, derin değil.
E o zaman şimdi bu hazırladığınız su elmaları tam gömmezse ne olacak?
Zaten elma hafif gelecek. Yani yüksek de yapsam tencereyi elma üstünde kalacak.
Hmm.
O yüzden ne yapacağız? Bu kaynayacak. Elmaları koyacağız. Yarısına kadar elmalar gelecek. Sonra çevireceğiz.
Anladım.
Mecburuz buna.
Tamam.
Bunun için bir çözümümüz yok. Çözümümüz bu.
Evet, benim olayım geliyor.
Evet.
Kakuleler.
Kakule iki tane karanfil. Çok koymuyoruz çünkü aroması çok kuvvetli. Sadece iki tane.
Evet. İki adet, sadece iki tane karanfil koyduk.
Kakuleyi de böyle biraz
Bir çubuk.
şöyle hafif bastırıyorum. Hatta kırıyorum.
Hı hı.
Aroması açığa çıksın diye.
Tamam.
Tamam.
İki adet kakule, iki adet karanfil. Bir de ne koyduk?
Bir de çubuk tarçın.
Bir çubuk tarçın koyduk.
Bunu çıkarabiliriz sonra. Çubuk tarçın. İçinden yani.
Hı hı hı.
Şerbetin içinden.
Şimdi içindeki toz şeker eriyor.
Eriyor.
Su, su ısınıyor, evet.
Kaynayacak. Ee, biraz böyle ağdalanacak. Sonra elmalarımızı içine yerleştireceğiz. Biraz. Bu arada elma konusunda söyleyeyim hangi cins elma? Bizde kırmızı elma var. Ama sert elma daha güzel olur. Bende bu vardı. Sert yeşil elma olur. Bir de böyle e, şey ismini bilemiyorum şu an. Yanağı böyle kırmızı bir elma cinsi var. Neydi o Talha Bey?
Al yana, al al.
Alayım. Yok.
Beş parmak değil mi? Biz gerçi biz beş parmak kullandık.
Beş parmak. Biz beş parmak kullandık.
Biz beş parmak elma kullandık.
Star King denen.
Hı hı.
Öbür var ya hani yeni çıktı o model. Avrupa'dan ithal geldi herhalde bize.
Hı.
Yeni yeni dikmeye başladı bizim çiftçilerde. Bizim babada da var. Böyle yanağı pembe ama normal sert taş gibi bizim e, şey de güzel olur. Hmm, Amasya elması içi serttir ya.
Hı, çok severim bembeyaz içi, evet.
Ha. Ama el, Amasya elması küçük olduğu için içini doldurmak zor.
Küçük oluyor. Küçük olduğu için. Hı hı.
O yüzden hani iri o pembe elmalar anladı izleyenler muhtemel marketlerde var.
Doğru.
Bizde bu vardı. Bu da olur. Olmaz değil. Yalnız aman dikkatli kaynatırken, pişirirken elmayı başında bekleyin. Neden derseniz elmalar eriyip gitmesin. Canlı kalsın istiyoruz. İçini dolduracağız çünkü.
Oo, su kaynadı. Limonlar iyice kendini suya verdi.
Evet, aromamızı aldık biz. İstediğimiz aromayı. Şimdi elmalarımızı hatırlarsanız sizinle konuşmuştuk.
Hı hı.
Bu şekilde şöyle dik bir şekilde yerleştiriyoruz.
Ve
Yalnız tabakta konuşuyor. Ben şimdi yemek tarifini bırakıp bu tabakla Mescid-i Aksa konferansına başlarmışım. Halil'den getirdim bunları. Filistinli ustalar kendi elleriyle yapıyorlar. Mescid-i Aksa arazisini ve Kubbetüs Sahra'yı gösteren muhteşem nakışı. Ben tabii ben, ben bunları anlatırken böyle yanıp gidiyormuş elmalar.
nasıl getirdik yalnız? Elmaları bu şekilde. Gerçi üstüne dökmesek de olur da onu çevireceğiz çünkü. Şimdi çok iyi takip etmek lazım. Elmaları parçalamadan, böyle dağılıp gitmeden, e, hafif hafif değil, bayağı bir yumuşayana kadar, yiyebileceğimiz hale gelene kadar ayva tatlısının kıvamını bilenler bilir. Eğer renkli istiyorsanız gıda boyası koyabiliriz bir damla ama ben çok öyle sentetik şey sevmiyorum.
Bir dakika bir dakika, gıda boyası yerine ayvanın çekirdeği de oluyordu değil mi?
O da olur, o da olur, çok güzel olur. Bravo. Takip ediyorsunuz hocam.
Yani öğrendik, insan evlenince ve böyle hamarat bir eşi olunca ister istemez öğreniyor.
Evet, e, ayva çekirdeği de koyup ayva tatlısında nasıl yapıyoruz? Kıpkırmızı oluyor bolca ayva çekirdeği koyarsak. Aynı şekilde elmaların yanına ayva çekirdeklerinden atarsak hem bu e, krema gibi olur şeyimiz, şerbetimiz daha jölemsi bir kıvam alır. Hem de e, daha renkli bir elma elde etmiş oluruz.
Şimdi bu şerbeti biz nerede kullanacağız? Şu an elmanın içine sirayet ediyor değil mi bu şerbet?
Tabii ama biz mesela elmayı üç tane yaptık Talha Bey. Ne yapacağız? Biz bir günde yiyeceğiz bunu, sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama istiyoruz ki misafirimiz var, üç gün sonra gelecek. Bu üç gün, dört gün, bir hafta dayanır dolapta.
Hı hı.
Dayandırmak istiyoruz ve rengini kaybetmek istemiyoruz. Ne yapacağız? Elmaları güzel bir saklama kabımıza koyacağız. Şerbetimizi de üzerine ekleyeceğiz. Hatta servis ederken de bizim şerbete ihtiyacımız olacak. O zaman da tarif edeceğim zaten.
Anladım.
Elmalar karardı. Rendeledik.
Hakikaten elmalar kararmış ya. Şimdi bu bizim o dördüncü elma değil mi? Onu diğer üçüne iç yapmak için feda ettik.
Dördüncü elmamız hatırlarsanız. Aynen öyle. Yağmur başlamış bu arada. Baybars haber veriyor. Evet. Şimdi elmalarımız bu arada yavaş yavaş pişiyor.
Şimdi o şerbetin içinde elmalar yumuşuyor değil mi?
Yumuşuyor.
Ve aynı zamanda şerbetin o tadı da nüfuz ediyor elmanın bedenine.
Aynen öyle. Aynen. İçindeki aroma, o limonun raihası, kokusu. Şimdi elmamızı, bir tane elmamızı rendelemiştik.
Şimdi biz bu elmayı bayağı soğan kavurur gibi pişiriyor muyuz?
Kavuracağız.
Hiç içine yağ mağ hiçbir şey koymadık değil mi?
Koyacağız. Şimdi koyacağız. Bir, iki kaşık yeterlidir. Daha fazla şeker koyduk.
Şeker koyduk. Öyle bir yağ falan koymuyoruz.
Ha, e, şurada küçücük tereyağımız vardı, hatırladınız mı?
Ha, hatırladım.
Neden şimdi koymuyorum? Mümkün mertebe geç koyalım ki süt ürünü olduğu için yanar.
Hmm.
Ee, yandığı zaman da koku kötü olur. Biz tereyağının o lezzetini almak istiyoruz ya damağımızda.
He. Valla ben olsam lap diye önce tereyağı atardım. Hani böyle tavada yumurta yapar gibi.
Ee, <laughs>
Sonra üstüne bunu atardım. Çünkü hayatımda bildiğim tek yemek tavada yumurta olunca.
evet. Ee, öyle yapınca o zaman e, süt ürünleri çabucak yanıyor.
He.
Kremalar da öyledir. Kremaları da biraz geç koyarız ki şey olmasın.
Şimdi bayağı bunu pişiriyoruz.
Yanıp gitmesin. Pişiriyoruz. Şimdi hatırlarsanız ne vardı?
Bu ceviz.
Cevizimiz vardı.
Of Allah Allah.
Çok un gibi yapmıyoruz. Biraz iri taneli ağzımıza gelsin.
Ha, yerken ağzımıza gelecek.
Aynen.
Hakikaten ya. O pasta yerken de ben çikolatayı böyle küçük parçacıkları hissetmeyi severim.
Seviyorsunuz değil mi? Evet, bu kadar koyuyoruz. Biz şanslıyız. Bizim kendi cevizimiz var.
Evet. Şu an üç buçuk yaşında ceviz ağaçlarımız var. Ee, geçen sene her ceviz ağacında ikişer tane. Bu sene de beşer, yedişer tane ceviz oldu.
Evet. <laughs> Ama bize yetiyor. Bayağı. Bir de böyle bir küçücük cevizleri olan cevizimiz var biliyorsunuz. Hepsi bir arada işte idare ediyor.
Evet. Şimdi bu nedir? Ha, gül gül.
Şimdi bu reçelimiz, gül reçelimiz.
Gül reçeli. Tamam, hatırladık.
Bunu Bosnalılar yapıyor sadece bu arada. Ee, dediğim gibi Bosnalı aşçılar bu şekilde yaptığı için ben de bu şekilde yapıyorum.
Yani var ya ceviz içi, ondan sonra <laughs> e, gül reçeli. Allah bilir şimdi bal falan da dökersiniz siz.
Tabii balla yapacağız. Şeker koymayacağız daha fazla. Ne kadar az o kadar iyi.
Hakikaten bayağı kuvvetli bir tatlı.
Ama hafif bir tatlı. Yerken bizi baymayacak.
Evet, aynen.
O güzel Talha.
Bakın ben Bosna turu çok yapan biriyim. Benimle belki bu videoyu izleyip de Bosna'ya gidenleriniz olmuştur. Ben e, hangi firmayla Bosna'ya gidiyorsam gideyim muhakkak e, derim ki bu işte Bosna'da kaldığımız üç gün boyunca bir gün e, bir restoranda tufahiye yiyeceğiz. Bu benim şartımdır. Ben bir şeyi çok seviyorsam grubuma da tattırırım.
Muhakkak yedirirsiniz.
Tabii. Mostar'da aynen.
Firmalar ne kadar sizden bıksa da.
E şimdi firmalar nihayetinde hesap kitap yapıyor. Şimdi mesela Mostar'da bir kuzu çevirmeciye girdiniz mi? E, orada da bir ciddi bir para bırakıp çıkıyorsunuz. E, bu insanların da kâr etmesi lazım.
Tabii. Onu düşünüyorlar.
Ama şey yap, yani benimle yola çıkanlar e, grubu sağlam yedirmeye göze alırlar.
Şimdi suyunu çekmesini bekliyorum. İyice suyunu çekecek. Şu su, suyun kaybolması. Çünkü biz bu malzemenin tamamını biliyorsunuz elmanın içine dolduracağız. Böyle cevizli, elmalı.
Şimdi bu elma parçaları rendelemiş olduğunuz eriyecek mi iyice?
Tabii tabii. Piştikçe eriyecek. İyice neredeyse kaybolacak. Ve şöyle bir şey var. Bu haşlanan elmanın tadıyla böyle pişen elmanın tadı aynı olmayacak. Yani elmanın içine elma konur mu demeyin. Elmanın içine elma konur. Çok da lezzetli olur. Çok başka olur.
Üzüm koyabiliriz. Kuş üzümü koyabiliriz. Dolmalık fıstık, fındık koyabiliriz ceviz yerine. Ne seviyorsak, evimizde ne varsa, ille bunun ceviz olacak diye böyle bir kural yok. Bizde bu var, bunu koyuyoruz. Bademiniz varsa badem koyun. O da güzel olur.
Vallahi benim şu an böyle kaşık kaşık şu içi yiyesim var ya.
Mesela bu da olur değil mi? Sade bu.
Çok güzel duruyor.
Evet, suyunu çekti. Şimdi bir miktar tereyağımız vardı hatırlarsanız. Bir yemek kaşığı kadar mı bilmem. Şöyle bir bakın. Şu kadar işte. Biraz parlak görünür böyle. Bu tereyağının
Tereyağı da mı sizin kendi tereyağınız?
marka. Aynen öyle. Benim tereyağım. Kendim yapıyorum ben tereyağını da.
Kendi ineğimizin tereyağı.
Şimdi aynen öyle. Bizim bir tane kız var. Çok tatlı bir kız.
Çok süt vermiyor ama çok yağlı sütü var.
Yağlı sütü var. O yüzden faydalanıyoruz onun. Ben şimdi ne arıyorum? Tahta kaşık arıyorum. Çünkü balın içine sokacağım. Ha, bu arada balla ilgili önemli bir şey var.
Hmm.
Bosnalılar balı pişiriyor ama ben pişirmiyorum. Çünkü malum ısıyı görünce bal biraz bozuluyor.
Bozuluyor değil mi?
Bozuluyor maalesef, maalesef özelliğini kaybediyor. O yüzden ocağımı kapatacağım. Biraz böyle havalanacak, nefes alacak yani. O kaynar ısısını kaybedecek. Yani balı bozmayacak hale gelecek. Sonra balımızı ekleyeceğiz. üç kaşık kadar bal, üç yemek kaşığı kadar bal ekleyeceğiz. Herhangi bir bal olabilir. Tahta kaşık sokuyorum çünkü.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Galiba bu balı ben Bosna'dan getirdim. Bu çiçek balı. Çünkü ben e, tabii kestane balını genelde tanıdığımız arıcılardan, kestane ormanları, Karadeniz Ereğli ya da işte Rize'den getirtiyorum.
Aa, evet. Doğru. Evet, Karadeniz'den. Doğru.
Kestane balı bu tabii bu çiçek balı Bosna.
Muhtemelen Bosna.
Ee, yanılmıyorsam e, Blagay civarındaki e, oradaki arıcılardan aldığım bal da bu benim.
Evet. Bu, bu şık, bu kadar. Bu balı da buna yediriyoruz. İşte bu kadar. Sonra bunu soğutacağız. Hem elmalarımız soğuyacak hem de bu iç malzeme. Balın içine bu arada metal kaşık da sokmayın. Çünkü o da bozuyor metal balın özelliğini. İşte bu kadar. Nasıl? Güzel bir maye oldu.
Yani böyle yeme de yanında yat <laughs> şeklinde bir şeye dönüştü.
Hakikaten çok lezzetli. Gerçekten öyle. Şimdi eminim şey diyenler de olabilir. Bu kadar malzemeyi bulsak. İşte bu. Çok güzel oldu gerçekten. Evet, hepsi soğuduktan sonra elmalarımızı soğutacağız. Tabii bu içimiz, iç malzemeyi de soğutacağız. Sonra sunuma geçeceğiz. İçlerini doldurup sunum aşamasına geçeceğiz.
Ve beklenen an geldi. Ya Gülfidan Hanım hadi artık ya. Vallahi bunu ne zaman yiyeceğiz biz?
Böyle elimle giriyorum ben ama Talha Bey, biz nasıl olsa yiyeceğimiz için sıkıntı yok.
Tamam. Dolduruyoruz değil mi şu an?
Böyle içine bu yaptığımız harçtan dolduruyoruz. Hatta böyle üstüne biraz da üstüne koyuyoruz. Sertleşti bir de böyle bakın durdukça.
Şimdi bu harcın içinde bal var, ceviz var, gül reçeli var.
Evet. Evet, aynen böyle.
Değil mi? Tereyağı var.
Hı hı.
Ben de öğrendim ya.
Şöyle kabımıza koyduk. Hatta böyle ikram ederken az da şöyle şerbetten de.
Hı.
Şerbet koku nasıl güzel. Aromayı alıyor musunuz? Kakule.
Hakikaten. Ha doğru, içinde tarçın var, karanfil var, kakule var.
Hı hı. Şimdi Talha Bey iki çeşit e, servis koydum. Yani sunum şekli koydum. Bu da krem şantili veya yoğurt, süzme yoğurdu böyle pudra şekeriyle çırpıp yine üzerine süs olarak, yani ekstra ekstra bir krema olarak kullanılabilir. Kaymak kullanılabilir. Dondurma yaz günü kullanılabilir. Soğuk yenebilir. Aynen bu şekilde gördüğünüz şekliyle de yenebilir. İki türlü de yemek mümkün. Afiyet olsun.
Evet. Kocaman bir afiyet olsun. Önce e, tufahiye yiyoruz. Sonra bir gün kalkıp hep beraber Bosna'ya gidiyoruz. Ve Bosna'nın o muhteşem coğrafyasında onların tufahiyeleriyle yeniden o coğrafyada evladı Fatihan'la bir araya geliyoruz.